Valla şu an seçim atmosferine biz yeni katıldık. Biliyorsunuz yaklaşık 4-5 gün önce adaylığımız açıklandı. İşte 2 gün önce sahaya indik. Şu an basın mensuplarımızı, STK'larımızı geziyoruz. Tabii buraya gezerken sokakları da uğrayabildiğimiz yerlere uğruyoruz. İşte önümüzdeki günlerde sahanın tamamına ineceğiz. Çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Halkımıza yapacaklarımızı kendimiz anlatıyoruz. Refah Partisi'nin belediyecilik anlayışını anlatıyoruz. Yapacaklarımızı, projelerimizi dile getiriyoruz ve halktan da büyük bir ilgi görüyoruz. Çünkü gördüğümüz kadarıyla büyük bir kararsız seçmen kitlesi var. Bu kararsız seçmen kitlesinin inşallah YENİDEN Refah adayına bize yönelmesi için destek temaslarımızı, çalışmalarımızı en hızlı şekilde, en yoğun şekilde devam ettireceğiz.
Peki başkanım, vatandaşlardan duyduğunuz Aksaray için en hızlı çözülmesi gereken sorun ne olarak gördünüz?
Bizim şu ana kadar duyduğumuz en şey, birincisi trafik sorunumuz, ikincisi içme suyu sorunumuz, üçüncü ulaşım sorunumuz ve dördüncüsü de tabii ki çevre yollarımız. Aksaray'ın bir kasaba görüntüsünden çıkıp bir şehir, modern bir şehir görüntüsüne kavuşmasını özellikle çok istiyor insanlarımız. Tabii ki biliyorsunuz yıllardır musluklarımızdan akan suyu içemiyoruz maalesef. Yine trafik keşmekeşi çok fazla. Biliyorsunuz ışıklarda 15 bir saat beklediğimiz Aksaray gibi bir yerde maalesef bekliyoruz. Ana arterlerde sıkışmalar, kilitlenmeler çok fazla. Zaten şehir merkezine giremiyoruz. Dön dön dön, dolaş dolaş aynı noktaya, labirent gibi. Dolayısıyla tabii ki insanlarımız yine ulaşım, özellikle belli bir saatten sonra mahallelere insanlarımızın gidemediğini, çünkü halk otobüslerinin belli bir saatten sonra hizmet vermediğini, dolayısıyla bunun da çözülmesini istiyorlar. Biz de insanlara diyoruz ki bizim belediyeciliğimizde insanlar istediği saatte, istediği mahallede kendini çok rahatlıkla gidebilme imkanına sahip olacaktır. Bunun için de belediyemiz gerekli her türlü tedbiri alacaktır. Ulaşım noktasında, trafik noktasında, içme suyu noktasında olan sorunlarımızı ilk ayda, 6 ayda en hızlı şekilde inşallah çözeceğiz. Yani. Artık değişim zamanı, artık Aksaray'ın kasabalıktan kurtulma zamanı, artık Aksaray'ın YENİDEN Refah Belediyesi'nin tanışma zamanı. İşte onun için diyoruz ki bizleri destekleyin. Bizler sizlere Aksaray'da YENİDEN Refah Belediyesi'ni en iyi şekilde inşa edelim. Mutlu, huzurlu, güzel bir şehirde birlikte yaşayalım istiyoruz. Çünkü bizde ayrıştırma yok, bizde birleştirme var, bizde sevgi var, merhamet var, liyakat var, ahlak var. Dolayısıyla ahlaklı belediyeciliği inşallah Aksaray'a getireceğiz. Yine nesline sahip çık, belediyene sahip çık ilkesiyle, şehrine sahip çık ilkesiyle inşallah Aksaray'da yeni bir belediye anlayışını inşa etmiş olacağız.